Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel gözlü oyuncu Özge Yağız ve çok sevdiği aşkı Gökberk Demirci'den yeni paylaşımlar geldi. Birbirine çok yakışan çiftin güzel fotolarını sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Beğenirsiniz, kanalıma destek olup like atmayı unutmayın ki arkadaşlar, böyle videolar geldikçe haberdar olasınız. Sizlere iyi seyirler, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.